Son yirmi saniye çok alevliydi. Çık oradan, köşeden çık Umut.
Bir de niye Umut'a bağırmıyorlar? Herkes Muhammed diyor.
Niye Muhammed? Sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Hemen hızlıca birinci maçı çağırıyorum buraya. Kırmızı köşede Profesyonel Kickboks Türkiye Şampiyonu, Muay Thai Türkiye finalisti Umut Başer Karabulut. Umut Başer Karabulut.
Bravo.
Evet. Mavi köşede Türkiye Kickboks Şampiyonu Muhammed Yalçın. Muhammed Yalçın. Tamam.
Yap şovunu Muhammed. Bravo.
Musabaka kuralları anti-fight kurallarıdır. beş saniye clinch hakkınız vardır. En fazla arda arda iki tane diz atabilirsiniz. iki dakikadan üç round gerçekleşecek. Tutma en fazla üç saniye. Dirsek yok. Evet. Face face. Geç köşelere. Güzel.
Round one.
Dişlik. Dişlik. Güzel. Ortaya gel. Evet. Round one. Fight. Anlaşmalı maç yok. Beyler dövüşüyorsunuz. Evet, tabii ki de gecenin organizasyonu ilk maç olduğu için böyle bir tartıyorlar sanırım.
Evet ama teknik.
Güzel. Ama böyle temiz oluyor değil mi?
Önce teknik, evet.
Evet. Güzel, aferin. Oo.
Hadi Muhammed. Muhammed.
Uy, aferin.
Bravo.
Muhammed'in boksunu ben beğeniyorum zaten.
Evet.
Sadece arasında boksu böyle çok savurarak atıyor. O da açık vermesine sebep oluyor. Başar'ın sanırım çoğunlukla Umut. Umut'un Muay Thai stili daha güzel tabii. beş saniye clinch kuralını unutmayın. Clinch var yani.
Uy.
Aferin. Uy.
Bravo.
Aferin.
Ay.
Aferin. Çok temiz maç oluyor. Çok fazla müdahale ettirmiyorlar. Oo. Umut tek kalıyorsun Umut. Evet, ikisinin hocası olduğu için ikisine de taktik veresim geliyor. Oo, geldi.
Bravo.
Hey.
Süper, süper.
Kafayı dik tut, dik tut. Oy.
Bravo.
Umut bunu maçta da yapıyorsun, yapma. Aferin Muhammed. Muhammed iyi giriyor. Aynı şekilde devam et.
Uy.
Son on saniye. Aferin. Devam.
Bravo, süper.
Çıkalım. Devam, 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 devam. Stop. Köşeler. Aferin, alkış. İlk roundu nasıl yorumluyorsun?
Bence gayet teknik bir roundtu.
Evet, Umut Başar'ın şöyle bir huyu var. İlk roundda sonradan açılıyor. Bence bu round açılmaya başlayacak.
Hı hı.
Güzel maç geliyor. Çok fazla müdahale ettirmiyor, ettirmiyorlar.
Bence.
İkisi de benim öğrenci olduğu için ikisine de hani biliyorsun gelişim amaçlı e, taktik vermeye çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Tabii ki kim daha pasifse e, ona taktik veriyorum. Zaten mesela bu round Muhammed daha iyiydi bana göre.
Evet.
Ama sonradan da Umut açılmaya başladı.
Round two. Fight!
Hadi bakalım. Uy, Umut hızlı başladı.
Evet. Bravo, bravo, süper.
<laughs>
Bravo. Clinch'i bırak, bırak.
Bırak, kırıncı bırak. Kırıncı bırak, haydi.
Clinch.
Hazır, fight. Uy.
Bravo.
Oh! Muhammed boksunu gösteriyor.
Bravo.
Sürpriz çıkacak biraz. Oh! Çok eğlen, çok Çık oradan, köşeden çık Umut.
Bravo. Ayrıl, ayrıl.
Oğlum biri de Umut desin. Evet.
Oo, ters karttan güzel bir teknik ama tutmadı.
Bunu göstermeleri de bence güzel bir şey.
Evet, kesinlikle. Ama zaten gelişim.
Evet. Bravo.
Umut oğlum. Ondan önce pres yap. Oo.
Bravo. Uy. Bravo.
Aferin. Umut açılmaya başladı. Yut yek, yut yek. Evet, fight hemen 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 hemen. Haydi Umut çok bekliyor. Aferin. Aferin. Yut yek, yut yek. Haydi bakalım. Oo! Ufuk taktik verdi, Muhammed yaptı. <laughs> Yanlış kişiye taktik. Güzel, devam, devam, devam. Ay! Durmaman lazım Umut. Oo! Çok güzel saldırı. on saniye. Aferin. Hemen devam, on saniye. Aferin. Stop! Köşeler, aferin. Bence son yirmi saniye çok alevliydi. Evet. Bence ikinci round daha güzeldi.
Evet, kesinlikle.
Umut'un beklememesi lazım. Muhammed az ikinci round bence şımardı. Üçüncü round Umut içinden geçecek gibi. <laughs>
Bir de niye Umut'a bağırmıyorlar? Herkes Muhammed diyor.
Niye Muhammed diyorsunuz ben de bilmiyorum. Belki hani ismi güzel. Umut'un da ismi güzel.
Ya ikisi de güzel tabii ki de.
Olabilir. Yani bu aralar Muhammed daha çok çocuklarla salonda Keçiören şubede vakit geçiriyor ya, ondan olabilir.
Hmm, anlaşma, anlaşmış.
Evet. O değil de Ufuk Umut'a taktik verdi, Muhammed yaptı. Güzeldi yani. Bazen karşı tarafın köşeyi dinlemek lazım.
Bence de evet, evet, kesinlikle.
Doğru mu?
Evet.
Biz buna dikkat ediyoruz. Bazen taktik verirken kendi anlayacağımız e, bir jargon oluyor. Jargon mu denilir?
Hı hı.
Dil olur. Ben sporcu öyle müdahale ediyorum.
Evet.
Aferin. Nasıl kondisyon çocuklar? Çok bekliyorsun. Çok bekleme bence. Bir de bana bak, eğilmeyi mesela şu şekilde yapma, anladın mı? Az daha dik tut. Bu şekilde yap. Sen şöyle bir şeye kapma. Böyle değil. Böyle bakma. Eğilmem bu düz. Sen her zaman her hatanı yaptığın mesela şu tekmelerin çok keskin senin. Az daha tekmeye önem ver. Çiftle, double'la. Ha, sakatlık var, amen, haklısın. Nasıl gösteriyor?
Bravo. Bravo.
Oo.
Bravo. Uy. Bravo.
Aferin. Umut. Oo. Hazır. Üçüncü round.
Round three. Fight!
Aferin size. Fight.
Ağzını. Muhammed açıldı. Aa, çık oradan.
Allah.
Aferin.
Muhammed yirmiye gönderiyor.
Bir tane aferin. Yut yek, yut yek. Hayır, ortaya gel, ortaya gel. Hemen fight, devam. Devam, güzel. Umut hakikaten Arap atı gibi sonradan açılıyor ya. Umut'un bir de kanalında problem var.
Evet.
O yüzden ooo.
Bence ona rağmen
Yut yek, yut yek, yut yek, yut yek, yut yek. Bir saniye bizlerle. Hazır. Fight. Oğlum balya dağılmasın lan.
bravo.
Aferin.
Biraz daha ortada dövüştü.
Oo.
Bravo.
Oo.
Bravo.
Oo. Çok güzel. Cevap ver, cevap ver, cevap ver, cevap ver, cevap ver. Oo. Aferin. Oy, oy. Umut'un bütün sahalar tutuyor Muhammed'e. Kombinasyonu çok güzel Muhammed'in gözlü olduğu için.
Eli evet öyle ama Umut'un tutmasının sebebi bence Muhammed'in elleri çok aşağıda.
Zaten eli açtı.
O yüzden.
Bundan dolayı biliyorsunuz kanalımızda knockout yok, knockout oldu.
Evet. Evet, evet. Çok aşağıda.
Evet, güzel.
Onun Oo süper.
Oo, güzel bir karaciğer Muhammed'den.
Evet.
Bir daha.
Bravo.
Oy, aferin.
Güzel, güzel.
Muhammed gidiyor. Devam, devam, devam. Çık oradan, çık.
on beş saniye.
Aferin. Oy, çok güzel bir girdi. Yutek. on saniye. Son on saniye. Hadi. Oy. Oy. Aferin. Çok güzel. Aferin. Stop.
Bravo.
Aferin. Ramazan. Beyler beni çeksin gibi iş yap. Hop, bizleri sporcular gibi giriş yapalım. Evet. Evet. Güzel maç oldu diyenler.
Bravo. Kesinlikle güzel bir maç oldu.
Bizim de istediğimiz bu kıran kırana maç. Çünkü bu maçlar arkadaşlar salonumuzda sparring yapar gibi yapıyoruz. Amacımız sporcularımızın gelişimi. Çünkü bir sporcu ne kadar antrenman yapsa da en önemlisidir, maç eksiğidir. Ve biz bunu kendi ekibimiz olarak gideriyoruz. Zaten bu organizasyonun en büyük özelliği de e, sporcularımın gelişmesidir. Evet, alalım yan yana sizleri. Evet, bir sarılalım bakalım. Evet, bu sporun en güzel yanı. Evet. Anti Fight Fight Club'ın en önemli özelliği de sonucu biz belirlemiyoruz arkadaşlar. Sonucu siz yorumlara belirteceksiniz. Muhammed kazandı diyenler yoruma gelecek. Aynı şekilde Umut kazandı diyenler de onlar da yoruma gelecek. Sizin yorumuyla kazanan belli olacak. Sence kim kazandı?
Dost kazandı hocam.
Güzel, aferin.
Bravo.
Umut.
Evet. Aslında bir ekstra roundu vardı da neyse yormayayım sizi. İkisine de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ikinci maç için hazırız biz. Evet, aferin. Ne yapalım? Samanlıkta uğraşıyoruz. Yani. Abi hoş geldin. Ne yapıyorsunuz?
Bravo. Daha ortada dövüştü.
Oy. Oy.
Umut'un elleri çok aşağıda. O yüzden.
Ondan dolayı biliyorsunuz paralar da ne altı olmadan.
Evet. Evet.
Güzel bir para.
Oo, süper.
Muhammed gidiyor. Devam, devam, devam. Çık oradan, çık.
on beş saniye.
Aferin. Çok güzel bir